Merhaba sevgili arkadaşlar, ben turkow.com yöneticilerinden Conqueror. Bugün sizlere kapalı betasına dahil olduğumuz Blizzard'ın son oyunu Overwatch hakkında kısa bilgiler vereceğim. İlerleyen günlerde oyun içerisindeki videolarımızı da paylaşacağız ancak bugünlük sadece ana menüyü tanıtacağım ve menülerin ne işe yaradığından kısaca bahsetmeye çalışacağım. Oyuna girdiğimiz zaman böyle bir ekranla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu kahraman genelde her girişte farklı bir kahraman oluyor. Sol üst tarafta betamızın hangi sürümünü oynamaktayız şu anda ondan bahsediyor. Sağ üst tarafta hesap ismimiz ve logomuz var. Zannediyorum bu logo ilerleyen günlerde değişecek. Ancak şu anda tıkladığımızda herhangi bir şey olmuyor. Sağ alt kısımda social kısmında gelen davetler kısmını görebiliyoruz. Arkadaşlarımız varsa online arkadaşlarımızı görüyoruz. Ve kanal kısmında da sohbet etmek için kullanabileceğimiz kanallar kısmı var. Hemen sağ alt tarafa indiğimizde burada sohbet penceresi var. Oyuna dahil olan tüm oyuncuların birbirleriyle görüşebildikleri bir sohbet penceresi. Hemen üstünde ise 4 adet seçeneğimiz var. Bu seçeneklerden kısaca bahsedeyim. Play tuşu arkadaşlar bizi doğrudan eşleştirme havuzuna atıyor ve oyun oynamak isteyen tüm kişilerle bir oyun içerisine sokuyor. Onun hemen altında Private Game kısmında dilediğimiz zaman istediğimiz kişiyi davet ederek maksimum 6'ya 6 olmak şartıyla oyun kurabiliyoruz. 4 kişi izleyici çağırma imkanımız var. Ve sağ taraftan 7 haritadan bir tanesini seçtikten sonra Start butonuyla oyuna başlıyoruz. Bunun dışında istersek bot oyunu da açabiliyoruz arkadaşlar. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. Biz kendi takımımıza oyuncu alamıyoruz şu an için. Kendi takımımızda tek başımıza oynuyoruz. Karşımıza istediğimiz sayıda bot alabiliyoruz. İsterseniz hiç bot almayıp ben haritayı keşfedeceğim de diyebilirsiniz. Zorluk derecesi olarak kolay, orta ve zor belirleyebilirsiniz. Haritalarda yine istediğiniz bir haritayı seçtikten sonra oyuna girebiliyorsunuz.
Tutorial kısmında ise arkadaşlar eğitim kısmı zaten Blizzard'ın kendi uyarısı da var. Bu eğitim kısmı henüz tamamlanmamış ve üzerinde çalışılmaktadır diyor. Çok basit düzeyde farenin kullanımı, tuşların kullanımı, nereye ne şekilde ateş edilmelidir gibi bilgiler veriliyor. Videomu bitirmeden önce sizlere son olarak seçenekler menüsünü göstermek istiyorum. İlk yapabileceğimiz ayar fare ayarı arkadaşlar. Faremizin hassasiyetini ayarlayabilirsiniz. Ya da ters bakış dediğimiz işte fareyi sağa götürdüğünüzde sola gitmesi ya da yukarı götürdüğünüzde aşağı gitmesi gibi ayarı yapabiliyorsunuz. Aynı ayarlar gamepad kullananlar için de dikey ve yatay hassasiyet olarak ikiye ayrılmış durumda. Bunları oyun tarzınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Tuş atamaları kısmına gelirsek oyun bize varsayılan olarak WASD tuşları veriyor zaten. Eğilmek için sol kontrol, zıplamak için space tuşunu kullanıyoruz. Malumunuz bu normal bir FPS oyunu olmadığı için bu oyun içerisinde ayrıyeten yetenek de kullanıyoruz arkadaşlar. Sadece hedefi vurmakla olmuyor. Birinci yeteneğimizi sol shift, ikinci yeteneğimizi E, üçüncü yeteneğimizi ise genelde bu üçüncü yetenek dediğimiz ultimate yeteneğimizi ise Q tuşuyla kullanıyoruz. Elimizdeki ana silah neyse onu ateşlemeyi sol fareyle, o silahın varsa ikinci bir özelliği onu da sağ tuşla yapıyoruz. Örneğin kimin var mesela? Symmetra'nın var. Symmetra'nın yakın vuruş, sol tıkla yakın vuruş yapıyorsunuz. Sağ tıkladığınız zaman daha menzilli vuruş yapabiliyorsunuz. Eğer kahramanınızın iki tane silahı varsa, örneğin arkadaki Torbjörn'de olduğu gibi Torbjörn'ün bir silahı var rakibe vurmak için. Ayrıyeten bir de çekici var koyduğu taretleri tamir edebilmek için. Onlar arasındaki geçişi de 1 ve 2 tuşlarıyla yapabiliyorsunuz. Yakın dövüş için, vuruş yapmak için V tuşunu kullanabilirsiniz ya da ben mesela 4 faremin 4. butonunu ayarlamışım. Bu yakın dövüş animasyonu kahramandan kahramana farklılık gösteriyor arkadaşlar. O hoşuma gitti. Örneğin Junkrat yumruk atarken Zenyatta tekme atabiliyor. Ya da mesela Soldier 76 tüfeğinin dipçiyle vurabiliyor. Bir sonraki seçenek Reload. Silahımız kurşunu bittiği zaman silahımızı R tuşuyla doldurabiliyoruz. Communication menüsünde arkadaşlar bu da çok hoş olmuş. Biliyorsunuz FPS oyunlar sürekli bir aksiyon barındırdığı için ve sürekli bir hareket olduğu için insanların durup bir şeyler yazması pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla kısa yol tuşlarını kullanarak burada söylemek istediklerinizi kolay bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Örneğin can iyileştirmesine ya da güçlendirmeye ihtiyacınız var. Bunu uzun uzadıya yazmak yerine sadece X tuşuna basarak bunu takım arkadaşlarınıza paylaşmış oluyorsunuz. Ya da bir sevdiğim özelliği de mesela Ultimate yeteneğinizin durumunu aktaran bir seçenek var. Z tuşuna bastığınız zaman oyun sizin yerinize Ultimate yeteneğinizin yüzde kaç olduğunu ve ne zaman dolacağını takım arkadaşlarınıza iletiyor arkadaşlar. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da, ben doğrudan söylemek istiyorum, takım arkadaşlarımla konuşmak istiyorum diyorsanız da sesli sohbet seçeneğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu kesme işaretini kullanarak buna bastığınız zaman tüm takım sizin sesinizi duyuyor olacak. Ya da mikrofonu kapatmak istediğiniz, açmak istediğinizde de M tuşunu kullanabiliyorsunuz. Spectate bölümünde oyunda öldüğünüz zaman yaklaşık bir 10 saniye kadar bekleme süreniz oluyor. Bu 10 saniyeyi dilerseniz sizi öldüren kişinin sizi nasıl öldürdüğünü izleyerek de geçirebilirsiniz. İsterseniz diğer oyuncuları izleyerek de geçirebilirsiniz. Bunu yapabilmek için de F tuşlarını kullanmanız yeterli oluyor. Son olarak da kahraman seçimini H tuşuyla yapıyoruz. Oyunun herhangi bir noktasında H tuşuyla kahraman değiştirebiliyoruz. Skor tahtasını görmek için Tab tuşunu, oyun içerisindeki kare hızımızı görmek için de R tuşunu kullanıyoruz. Tüm ayarları yaptıktan sonra Save butonuyla çıkıyoruz arkadaşlar. Görüntü ayarlarında, grafik ayarlarında tüm oyunlardan aşina olduğumuz bir menü arkadaşlar. Belki farklı olarak şu Show Stats kısmı var. Buna tıkladığımız zaman belki beta'ya has bir durumdur. Oyun çıktıktan sonra belki bu da gider. Buna tıkladığımız zaman sol üst tarafta oyun içerisindeki FPS'miz kaçtır? İşlemci hızımız kaçtır?
Ekran kartımız ne sıcaklıkta çalışıyor ve gücünün ne kadarını tüketiyor gibi bilgiler sol tarafa geliyor arkadaşlar. Onun dışında ince ayarları yapmak isterseniz bilgisayarınız durumuna göre buraya yapıyorsunuz ya da doğrudan buradan seçebiliyorsunuz. Dikkatimizi çeken Ultra'nın üstüne bir de destansı diye bir seçenek koymuşlar. Gerçekten bu destansı seçenekle oynadığınız zaman farkı hissediyorsunuz. Grafikler oldukça iyi bir hal alıyor. Son olarak ses kısmına da bakalım arkadaşlar. Ses kısmında isterseniz sesi tamamen kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Oyunun müziği ne kadar olmalı onu belirleyebilirsiniz. Ya da takım arkadaşlarınızın konuştuğu zaman sizin bu sesi ne kadar duymanızı belirleyebilirsiniz. Bunun dışında parti ve team sesli sohbetlerini kapatıp açabilirsiniz. Yani herkesi dinlemek zorunda değilsiniz her oyunda. Ya da küfür filtresini aktive ederek edilen küfürlerin sansürlenmesini, yıldızlı şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra save dedik ve tekrar ana menümüze döndük. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ana sayfamız ve menülerimiz kısaca böyleydi. İlerleyen günlerde sizlere oyun içerisinden birçok video paylaşacağız. Bizleri turkow.com blogu üzerinden takip edebilirsiniz. Blogda biz genellikle yabancı kaynaklardan edindiğimiz, Blizzard'dan edindiğimiz bilgilerin çevirilerini paylaşıyoruz. Aynı şekilde foruma uğrayarak fikirlerinizi beyan edebilir, forumdaki üyelerimizle sohbet edebilirsiniz. Ya da beta'ya dair lütfen şunu da dener misiniz dediğiniz bir nokta varsa bizlere iletebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.